Kitabını yayınlayan yayın evinin sahibi ve yazarı. İlginç bir tespit bu da. Evet, Zekeriya Beyaz hattımızdaymış. Onu da alalım stüdyoya dönmeden. İyi geceler Sayın Beyaz.
İyi geceler Sayın Cevizoğlu.
Buyurunuz.
Efendim önce bu şifre konusundan kısaca söz etmek istiyorum. Bu delikanlı bana telefon etti. Dedi ki hayır, henüz kitabı çıkmamıştı.
Şimdi mi? Evet.
Ben dedi Kur'an-ı Kerim'in şifresini buldum dedi. Ondan sonra bunu getirip size göstermek istiyorum dedi. Nasıl bir şey bu dedim. İşte dedi, simetrik dedi hesaplarla dedi ayetlerin, Kur'an'ın gizli şifresini ortaya çıkardım dedi. Dedim siz neyle meşgul olursunuz, işiniz ne dedim. Dedi ki ben Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde öğrenciyim. Birinci, ikinci sınıfta. Dedim ki delikanlı dedim sen dersine çalıştın. Bunlar yanlış şeylerdir. Kur'an-ı Kerim'in şifresi falan yok. Kur'an-ı Kerim mubindir. Kur'an-ı Kerim apaçıktır, açıklayıcıdır. Dolayısıyla Kur'an'da şifre diye bir konu yoktur. Derslerine çalış, böyle şeyleri bırak dedim.
Siz
Ve günah, böyle şeylerle uğraşmak günahtır dedim.
yazdıklarını okuyarak mı söylediniz, okumadan mı söylediniz?
Okumadan söyledim. Çünkü bilinen şeyler, bunlar ilk defa olan şeyler değil. Sonra bana getirmedi. Bir süre sonra kitabın çıktığını gördüm. Birkaç defa da çeşitli vesilelerle televizyonlarda ben açıkladım. Efendim, Kur'an-ı Kerim'in şifresi, hilesi bilmem haşa böyle şey mümkün değildir. Kur'an-ı Kerim apaçıktır. 19 mucizesi denilen şey yalandır, uydurmadır. Bunların tamamı birkaç amaca yönelir. Ya menfaat sağlamaya yöneliktir, para kazanmaya yöneliktir veyahut da bir süre sonra bu kimseler mehdiliklerini, peygamberliklerini ilan ederler. Kendileriyle ilgili filan filan ayette hüküm olduğunu ortaya korlar. Çünkü ebced hesabı kullanaraktan bir takım ayetleri ele alırlar. O ayetlerden bir takım numaralar, hesap hesap, toplama, çıkarma, bölme, simetrik ortaya bir rakam çıkar. Ne çıkar? Kişinin doğum tarihi. İşte bu ayet benden bahsediyor der. Hatta daha ileri gider şu ayet benim okula gittiğim tarihten bahsediyor der. Daha ileri gider bu ayet işte benim bilmem neyimden bahsediyor der. Kısacası Kur'an-ı Kerim kendisinden bahseder hale gelir. Kendinden haber verir hale gelir. Böylece kendi mehdiliğini, kutsallığını ortaya koymaya çalışır.
Reşat Halife'nin de öyle bir...
Reşat Halife'nin de yaptığı o, bir başkasının da yaptığı o. Bunların sonu da bir yere varır. Kur'an-ı Kerim'i, İslamiyet'i iptal etmek. Özellikle bunlar Amerika'dan çıkıyor. Amerika'dan çıkıyor. Bir zamanlar huzurunuza alıp da tartıştığınız o bir sahte peygamber vardı. O da bunun benzeri şeyleri yapıyordu Evrenosoğlu. O da şimdi Amerika'da. Bir diğer sapık vardı. O da şimdi Amerika'da. Bakıyorum orada toplanıyorlar. Böyle Türkiye'ye karşı, İslamiyet'e karşı tuzak hazırlamak üzere, böyle dinimizin temellerine dinamit koymak üzere bir takım Yanlış yollara giriyorlar, saptırmalara gidiyorlar. İslamiyet'in efendim ilgisi olmayan konuları ona mal ediyorlar. Diyelim ki bir rakam ortaya çıkardınız. Buyurun çıkardınız. O bizim, affedersiniz, merkebin ayağının kırıldığı tarihtir. Dersem ne diyeceksiniz? Her tarihte, her günde dünyada milyarlarca olay olur. Doğan var, ölen var, yaralanan vardır. Efendim bin bir türlü dünyada olaylar cereyan etmektedir. Sizin ortaya koyduğunuz rakam bunların hangisinden bahsediyor? Hangisini ne hakla, ne bilgiyle, hangi gerekçeyle neye mal ediyorsunuz? Binaenaleyh bunların hepsi safsatadır. Bunların hepsi İslamiyet'e karşı saygısızlıktır. Bunların hepsi İslamiyet'e karşı bir tuzaktır. Müslümanların uyanık olması lazım. Bunları televizyonlara çıkartıp mevzu bahis etmek, bunları böylesine meşhur etmek de yanlıştır. Özür dilerim. Yanlıştır. Bir süre önce öbür bir kanal yaptı. Müdahale ettiğimiz halde bize söz vermediler. Yazıktır, günahtır. Bu insanlara, bu halka yazıktır.
Neyse kanalları bir tarafa bırakalım Sayın Beyaz ama piyasada hayır beni veya bir başkasını değil de şunu belirtelim bakın.
Ben sizi tenzih ederim. Siz
Televizyonlarda bunlar konu olmasa kitap işte Edip Yüksel'de 8. baskısı vardı. Yani hayır, piyasada ve kamuoyunda toplum önünde tartışılan bir konu.
muhterem, siz yine yapıyorsunuz, sağ olun.
Gazetelerde sayfa sayfa manşetler, açıklamalar, röportajlar, dergilerde öyle. Şimdi toplumun ilgilendiği hayır ben veya bir başkası beni takdir edin diye söylemiyorum.
Sayın Cevizioğlu, sizi takdir ediyorum. Siz eleştiriyorsunuz.
Toplumda tartışılan bir konuyu tabii ki tartışma programları gündeme getirecek lehinde ve aleyhindeki görüşlerle gayet doğal. Ama gelin gene buyurun siz şifre konusundaki iddialarınıza, görüşlerinize, İslamiyet'e tuzaktır ve Amerika kaynaklıdır bunlar diyorsunuz.
Efendim, kıyametin şu zaman kopacağını bana bildirdi. Kim bildirdi? Allah bildirdi. Nasıl bildirdi? Vahyi geldi. Oldu peygamber. Konu budur. Ha, yarın o tarihte kıyamet kopmayacak. Ne oldu? Kur'an-ı Kerim yalan söylemiş oldu. Kur'an-ı Kerim asılsız oldu. Efendim Kur'an-ı Kerim'den işte bu türlü harflerle, hesaplarla uyduruk şeyler çıkardı, ortaya koydular. Bir süre sonra o gerçekleşmedi. Halk ne diyecektir? Bak Kur'an yalan çıktı. Kur'an-ı Kerim'i bu türlü şeylere alet etmek sonuçta Kur'an-ı Kerim'e zarar verir, İslam'a zarar verir. Bunun kaynağını da arz edeyim. Yahudiliktir. Yahudilikte efendim onların tasavvufunda bu türlü şeyler alavere dalavere çoktur. Sabatay Sevi adındaki dönmelerin, avdetilerin lideri olan o Sabatay Sevi de böylesine Mehdiliğini, peygamberliğini bu türlü harf hesaplarıyla, ebced hesaplarıyla Tevrat'tan çıkartmıştır ve Yahudilerin başına büyük bela açmıştır. Osmanlı'nın başına büyük bela açmıştır. Eğer bunlara halkımız inanmış olsa Allah korusun bunlar memleketin altını üstüne getirir. Dini tahrip eder, Müslümanların başına belalar getirir. Onun için bunlara inanmamak gerekir. Bunları taftiş etmek gerekir.
Edip Yüksel ben Müslümanım diyor ama yani Edip Yüksel başka bir dine mensup Mensubum da ben İslamiyet'e karşı fikir, görüş, iddia ortaya koyuyorum demiyor ki.
Bilinçli olarak bir kişi,
Hatta İslamiyet'i başkaları anlamıyor, ben anlıyorum, Reşat Halife anlıyor diyor. İşte kendisi burada, sorun.
bütün münafıklar dıştan dıştan Müslüman gözükürler, kendilerini İslam'ın içinde gösterirler ama içeriden darbe vururlar.
Bu sözünüz Edip Yüksel'e mi?
Bir kişi
Genel mi?
açıktan diyorsa ki efendim Allah şu tarihte filan kişiye şöyle bir konuyu bildirdi diyorsa, vahiy gönderdi diyorsa, o kişinin normalde İslam'la alakası olmaz. Bilinçli olarak yapıyorsa. Ama cehalet icabı insan bir şeyler söyleyebilir. Veyahut da dili sürçebilir, bir takım yanlışlar yapabilir. Ama bilinçli olarak iddia ediyorsa, bu işlerin üzerine gidiyorsa, 19 mucizesi diye Kur'an-ı Kerim'e safsatalar izafe ediyorsa, Kur'an-ı Kerim'in bir kısım ayetlerini Kur'an'dan değildir diye efendim dünyaya yayın yapıp Kur'an-ı Kerim'e şüphe getiriyorlarsa bunlar Müslüman filan değildir. Bunlar İslamiyet'i tahribe uğraşan gizli ajanlardır.
Şimdi
İslam içine sokulmuş Müslüman gözüken bir takım ihanetlerdir.
bir dakika, bir dakika hocam. Hocam bir dakika. Hocam bir dakika. Gizli ajanlardır dediğiniz bir insan burada açık, gizli değil. İşte burada Edip Yüksel. Yani Edip Yüksel'e mi bu sözünüz?
Ya,
Genel mi ifade ediyorsunuz? Yani
Zekeriya Beyaz'la beni muhatap eder misiniz?
Efendim
Sizinle konuşabilir miyiz? Bana
Reşat Halife'nin yaptığı şey 19 mucizesi dediği şey ve Kur'an-ı Kerim'den filan ayetler Kur'an'dan değil diye hükümler çıkarıp dünyaya yaymak İslam'la nasıl bağdaşır?
dinle. Sana
Bu İslam'a darbe değil de, İslam'a düşmanlık değil de nedir bu?
peki. Bir dakika cevabını alalım Sayın Beyaz. Siz hatta kalın. Buyurun Sayın Yüksel.
yani bence burada bir senelerdir bu kitap yayımlanmış ve ben Türkiye'de sizin gibi 19'la ilgili kitap, ben sizin gibi insanlar yüzünden ülkemi terk etmek zorunda kaldım.
Bu kitap dediğiniz hangisi? 19 Mucizesi. Evet.
Ben Amerika'ya giderken cebimde birkaç yüz dolar vardı, 100-200 dolar vardı. Her şeyimi burada bıraktım.
Neyi değiştirir?
Benim bir saniye, bir
Yani
Hocam bir dakika.
saniye, bir saniye.
sizin saçmalıklarınız, sizin
Senin gibi bir
Hocam bir dakika.
yanlışlarınız, kendinizi mazlum
saniye.
Ben bir sıraya koyayım.
göstermeniz o saçmalıklarınızı doğrular mı?
Hocam bir dakika. Sayın Beyaz. Sayın Beyaz, demin Süleyman Ateş hocamızın yakındığı bir konuya düşmeyelim. Sırayla konuşalım. Bir dakika cevap hakkınız var Edip Bey, buyurun.
Sizin gibi dini tekellerine almak isteyen, farklı düşünen insanları mürted ilan edip, onları ajanlıkla suçlayıp, insanların yabancı düşmanlığı şeyine sığınarak, psikolojisine sığınarak, onları ajan olarak telkin ederek, böylece onları hedef yapmak, belli kişiler, teröristlere hedef yapmak, maalesef sizin çağlar boyunca şey ettiğiniz, uyguladığınız bir taktik. Ben Amerika'yı sevdiğim için gitmedim. Ben Amerika'yı her zaman eleştiririm ve Amerika'da Amerika'yı en şiddetli şekilde eleştiren hukukçulardan birisiyim. Benim orada yayımlanan yazılarımı bir okusan, benim orada bir ajan değil, orada bir göçmen olduğumu göreceksin. Ben ülkemi sevdiğim ülkeyi sizin gibi despot, sizin gibi başkalarının görüşlerine tolerans göstermeyen insanlar yüzünden kaçtım güzel kardeşim.
Ben seni dinlerim, bütün insanları dinlemek isterim. Ama sen diyorsun ki senin konuşmaya hakkın yok. Çünkü sen bizim gibi, bizim efendim, bizim cemaatimiz gibi düşünmüyorsun. 19 konusunu bence bana Allah aşkına biraz imkan verin. Çünkü senelerce bunlar konuştular, kötülediler, çarpıttılar, saptırdılar. İnanıyorum ki bu arkadaş okumamış bile. Çünkü bağnaz olduğunu zaten kendisi söyledi. Dedi ki ben okumam. Çünkü böyledir, böyledir diye.
Ben okumam demedi canım. Ömer Çelakıl beni aradı. Kitap henüz çıkmamıştı. Kitabı okumadım dedi.
İncelemeden karar veriyor. He.
Evet.
Şimdi bilmiyorum, bana müsaade verin. Ben kıyamet olayı